Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir G R T token videomuza daha hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte G R T token'ımızı inceleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi zaten bir düşüşümüz var. G R T token'ımızda bu yüzde kaçlık bir düşmüş. yüzde onluk kadar bir düşüşümüz var. Ee, bu düşüşten sonra bu düşüşümüzün devam edecek yoksa yükselişe mi gidecek? Sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp G R T token'ımızın videomuzu da çok uzatıp sizleri sıkmadan kapatacağız. Ee, videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki, e, abone ol butonuna tıklarsanız ve bildirimleri açarsanız bizlere destek olursanız seviniriz. Ayrıca bildirimleri açtığınız zaman da herhangi bir yükseliş veya düşüş yakaladığımız anda, e, biz o videoyu zaten ka- kanalımıza atıyoruz hemen. E, bu videoyu sizlerin de hemen izlemesi lazım ki bu yükseliş veya düşüşleri yakalayabilirsiniz. E, o yüzden kesinlikle, e, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Zaten şu anlık gördüğünüz gibi bir yükselişimiz var. E, bu yükselişimizi yakalamış olacağız büyük ihtimalle sizlerle. E, o yüzden kesinlikle kanalımıza, e, bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Neyse. E, bir de şunu söylemek istiyorum hemen. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Ee, isterseniz ilk başta şimdi CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize de bakar, videomuzu uzatmadan kapatalım. Ee, şu anlık, e, G R T token'ımızın fiyatı üç lira otuz bir kuruşmuş. En son yüzde neredeyse birlik kadar bir yükseliş yaşadığını burada bize söylüyor. Ee, burada piyasa değerimiz var. Burada tam seriltilmiş piyasa değerimiz var. Ee, burada da hacimimiz var. Hacim olarak son yirmi dört saat için yüzde sekizlik kadar da düşüşün olduğunu gösteriyor bize. yüzde on sekiz oldu. Ee, burada dolaşımdaki arz toplam arzımız aynı şekilde G R T token'ımızın bulunuyor. Ee, aşağı indiğimiz zaman burada sözleşmeleri var. Ee, Solana, işte avax gibi, Ethereum gibi şeyler, e, sözleşmeleri var. Ee, burada da listelendiği mağazalar var. Mesela Binance'da dolar cinsinden iki nokta otuz bir yirmi dörde listeleniyormuş. Ee, onun dışında KuCoin de aynı şekilde iki nokta otuz bir kırk altıya listeleniyormuş gibi. Yani bu şekilde bunları sizler de, e, tek tek bakabilmek, e, baka-, bakarsınız diyeceğim. E, ama tabii kaç mağazamız vardı? yüz yetmiş iki tane mağazamız var. E, artık hangi mağazaya bakmak isterseniz buradan girip bakabilirsiniz sizler de. E, ben hepsine tek tek bakmadan geçiyorum. E, şimdi grafiğimize baktığımız zaman, e, R S I'miz gördüğünüz gibi bizlerde bir, e, yükseliş sinyalini vermiş burada. E, M A C D göstergemiz de aynı şekilde bizlere burada bir, e, yükseliş sinyali vermiş. İki göstergemizi bizlere, e, bir yükseliş sinyali vermişler aynı anda. Yani çok aynı anda değil ama Çok da uzaklıkları yok birbirlerine. R S I burada vermiş, M A C D de burada vermiş. Ee, buradan itibaren zaten de artık bir yükselişin geleceğini düşünüyoruz biz açıkçası. Ee, destek noktamızdan ilerleyerek, e, yükselişe gidecektir. Yani buradan itibaren ilk başta şu seviyelere rahat bir şekilde, e, açıkçası çıkabileceğini düşünüyoruz. Yani yüzde dörtlük kadar bir yükselişin daha gelebilme olasılığının olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzde dörtlük yükselişten sonra, e, hafiften bir düşüş yaşayabilir. E, ondan sonra tekrardan yükselişine devam eder diye, e, şu anlık düşünüyoruz. E, baktığımız zaman yüzde kaçlık bir yükseliş? yüzde yedilik, belki sekize bile çıkabilir diye şu anlık düşünüyoruz. yüzde sekize kadar en fazla çıkar diye düşünüyoruz. E, onun dışında herhangi bir düşüş zaten beklemiyoruz. E, şu an göstergelerimiz de bizlere herhangi bir şekilde öyle bir şey demediği için, e, herhangi bir düşüş falan da beklemiyoruz. E, sadece şu anlık yükseliş bekliyoruz. Dediğim gibi eğer ki bildirimleri açtıysanız şu anlık yakaladığımız yükselişi sizler de büyük ihtimalle yakalamış olursunuz diye, e, düşünüyorum. Çünkü biz videoları hemen atıyoruz. O yüzden kesinlikle kanala abone olup bildirimleri açın diyeyim. E, onun dışında zaten başka da bir şey yok. Herhangi bir şekilde dediğim gibi düşüş yok. Sadece bir yükselişimiz var. Önce yavaş yavaş yükselecektir diye, e, açıkçası düşünüyoruz. Neyse, e, başka da anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz olmadığı için videoyu çok uzatmak istemiyorum açıkçası. E, isterseniz videomuzu burada sonlandıralım ki sizlerin de canını sıkmayalım çok fazla. E, videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.